Allah'ın yani azar nasıl kabul edecek? Ee, Yakışıklım zaten şu an bütün İslam alemi mecbur hale geldi. Bak daha dün İttihat-ı İslam maçı yapıldı. Evet. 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 Tarihte görülmemiş bir şey. Tayyip Hocam bütün İslam ülkelerini topladı. İttihat-ı İslam'a mecburuz dedi. Adamlar hepsi de kabul ettiler. İttihat-ı İslam demek Mehdi demektir zaten. Mehdi demek değil, İttihat İslam demektir. Aynı. Ama daha tabi o tam mecbur olma safhasına gelmedi. O önümüzdeki günlerdeki olaylardan sonra olacak. Önümüzde çok büyük olaylar var. Şu an. Yani önümüzdeki aylar içerisinde. Mehdiyete de şiddetli saldırılar olacak. Deccal'e mukabil karşı ataklar olacak. Ya yani, Mehdiyetle Deccaliyet'in muazzam bir mücadelesini seyredeceğiz. Hizbul galibun Allah. Galip olan Mehdiyet olacak. İnşallah. Dolayısıyla Tayyip Hoca'nın başarılı olduğunu göreceksiniz. İslam'ın başarılı olduğunu göreceksiniz. İttihat-ı İslam'ın oluştuğunu göreceksiniz. Mehdi'nin zahir olduğunu göreceğiz. İsa Mesih'in zahir olduğunu göreceğiz. Bunlar peş peşe olacak. Direniyorlardı ama şu an dirençlerini kaybettiler. <laughs> Darülizmi direniyor orada mağlup oldular. Şimdi de Mehdiyet'te kendi ağızlarla artık Mehdiyet'i savunmaya başlar karşıtı olanlar. Mecburi bir duruma geldi İttihat İslam. Başka bir çözüm hiçbir şekilde düşünülemiyor. Eskiden ne var ki bir şey yok falan diyorlardı. Ama şu an mecburiyet kapıya dayandı. Bir süre sonra kapı açılacak. Mesele de bitecek. İnşallah.